Babam seni affetmiş olmalı.
Yasemin, benim sana söylemem gereken şeyler var.
Söyle.
Ben... Yasemin...
Babam geliyor.
Gitti. Usta, ben senin hakkını ödeyemem. Ama bundan sonra sizi böyle şeylerle üzmeyeceğim.
Babacığım, bir şey ister misin? Çay demleyeyim mi?
İstemem. Otur şöyle. Köye gitmiyorsun. Eşyalarını dolabına geri koy.
Baba?
Bu seni affettiğim anlamına gelmez. Bundan sonra bir tane işim var. Kurstan eve, evden kursa gideceksin. Gözüm üstünde.
Söz veriyorum baba. Seni hiç üzmeyeceğim, sözünden çıkmayacağım. En iyi yeri kazanacağım.
Göreceğiz. Atölyeye gidiyorum.
İnanıyorum. Koray'ı da affedecek, İnanıyorum.
Niye açmadı ki? Yoksa babası yine bir şey mi yaptı?
Her şey için üzgünüm. Ben elimden geleni yaptım. Ama ustam beni affetmedi. Benim yüzümden hayatının değişmesine izin veremezdim. Senin kalman için benim gitmem gerekiyordu. Babana sakın kızma. Gidiyorum. Kalbimde seni de götürüyorum. Beni affet.
Demek bu yüzden babam beni köye göndermekten vazgeçti. Koray gitti. Gitti. Baba neden gönderdin Koray'ı?